Trabzon'da yaşanan olaylar Hollanda'da masaya yatırıldı. Galatasaray'ın eski yıldızı Wesley Sneijder, çok tartışılacak bir yorum yaptı. Trendyol Süper Lig'in otuzuncu haftasında Trabzonspor ile Fenerbahçe karşı karşıya gelmişti. Sarı lacivertliler, Papara Park'ta oynanan maçtan üç ila ikilik galibiyetle ayrılmış ve zirve takibini sürdürmüştü. Karşılaşmanın ardından Fenerbahçeli futbolcuların orta alanda sevindiği esnada bordo mavili taraftarlar sahaya indi ve ortalık karıştı. Galatasaray'ın eski yıldızı Wesley Sneijder ve eski futbolcu Andy van der Meyde, Trabzon'da yaşananlara dair tartışma yaşadı. İşte detaylar. Uzun yıllar unutulmayacak olaylara sahne olan maç sonu, dünyada da geniş yankı uyandırdı. Galatasaray'ın eski futbolcusu Wesley Sneijder ve Hollandalı eski futbolcu Andy van der Meyde, bir televizyon programında konuya ilişkin tartışma yaşadı. "Maskeli bir deli sahada sana doğru geliyor, N D Ü Ş Ü N Ü R S Ü N." Andy van der Meyde yaşanan gerginlikle ilgili, "Eğer sahaya bıçaklı biri girerse ve kendinizi tehdit altında hissederseniz bu tür şeyler yaparsınız. En azından ben de yapardım, bunu söylemeliyim. Karşılık veririm, zarar görmek istemem. Maskeli bir deli sahada sana doğru geliyor, ne düşünürsün? Sen bir futbolcusun, örnek bir rolün var ama sana zarar gelmesini kabul edemezsin," dedi. Beşiktaş maçında bir anda sahaya binlerce kişi girdi. Sneijder ise Beşiktaş'a karşı oynadıkları maçı örnek göstererek, "Beşiktaş ile deplasmanda oynuyorduk. Stadyumları yenilendiği için Olimpiyat Stadyumundaydı, bir ila sıfır geriye düştük ve sonunda iki bir kazandık. Bitime iki ila üç dakika kala iki ila bir yaptık. Bir anda sahaya binlerce kişi girdi, bu normal değildi. Sadece sahayı terk etmek zorundasınız," ifadelerini kullandı. Fenerbahçeli futbolcular provoke etti. Sözlerini sürdüren Hollandalı efsane, "Bu ne taraftarlar ne de oyuncular için uygun değil. Sadece içeri girmeniz gerekiyor. Bu da bir şeyden kaynaklanıyor, değil mi? Rekabetin ve hassasiyetin ne olduğunu bildikleri halde orta sahada zaferi kutlamak için beş dakika geçirdiklerine inanamıyorum. Bunu yapmamalısın, sadece soyunma odasına girmeli ve orada çılgınca sevinmelisin. Hala Galatasaray'ın iki puan gerisindeler, bu yüzden orada kazanmaları o kadar da özel değil. Provoke ettiler, başından beri bunu izledim. Öyle sevinmeleri uygun değildi, tıpkı taraftarların sahaya girmelerinin uygun olmadığı gibi," şeklinde konuştu.